Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün konumuzu ben kendim seçtim. Gruplardan e, bazı sorular gelmişti. Bunların içinde işte genelde soruların hepsi e, aynı yöne bakıyordu. Yani arıza, aynı arızayı e, gösteriyordu, işaret ediyordu. Bugünkü konumuz e, gaz kelebeği. Şimdi arkadaşlar e, gaz kelebeği arızasının belirtileri nelerdir? Önce e, kısa tutmaya çalışacağım videoyu kafanızı şişirmemek için. Önce gaz kelebeğinin bariz belirtilerinden biri gaz kelebeği arızasının veya e, kirlenmesinin de diyelim. Sadece arıza olmayabilir, kirlenebilir de. Bunun bariz sebepleri, e, belli sebepleri e, sizin e, net gözle göreceğiniz e, sebepleri vardır. Bunlardan birisi rölanti dalgalanması arkadaşlar. Rölanti dalgalanmasından sonra arabanın isteksiz gaz yemesi. Yani e, gaza yüklenirsiniz, sizden sonra hareket eder e, devir yükselmeye. Bu da gaz kelebeği arızasıdır. Ve diğeri de ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman sizden sonra e, devri sizden sonra düşürür. Yani yavaş yavaş düşürür. Bu da e, gaz kelebeği arızalarından biridir. Diğer bir arızası da zaten yakıtınız çoğalır. Bunu hiç söylemeye bile gerek duymuyorum artık. Arkadaşlar bu arızaları gördüğünüz zaman şüpheleneceğiniz yer gaz kelebeğidir. Çözümü ise e, gaz kelebeği zaten bildiğiniz gibi e, temizliği yapılıyor. Gaz kelebeğini temizlettiğiniz zaman, özür dilerim, bu e, sorunlardan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü e, gaz kelebeği konumuz da bu kadar. Çünkü çok üstünde durulacak bir e, konu olarak görmüyorum. Temizlendiği zaman e, kesinlikle ve kesinlikle e, düzen alan bir şey. Onun için beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Hatam olursa affola. Ee, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.